Ya Rabbi tövbe. Ya Rabbi tövbe.
ŞANLIURFA ve ADIYAMAN sağanak yağışların etkisiyle sele teslim oldu. Yaşanan felakette Şanlıurfa'da 13, Adıyaman'da 2 kişi hayatını kaybetti. Şanlıurfa'da 2, Adıyaman'da da 2 kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Şanlıurfa'da eğitime bugün de ara verildi. Şanlıurfa'da geçtiğimiz aylarda hizmete giren ve sel sularına gömülen Abide Kavşağı'nda bir kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Can kaybı sayısı 15'e yükselirken 4 kişi aranıyor. Milli Savunma Bakanlığı Şanlıurfa ve Adıyaman'da meydana gelen sel felaketi nedeniyle bölgede görev yapacak arama kurtarma ekipleri ve malzemelerin Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait uçaklarla bölgeye taşındığını bildirdi. Sel felaketinin yaşandığı Şanlıurfa'da eğitime bugün de ara verildi. Şanlıurfa Valiliği 12 kişinin hayatını kaybettiği kentte bugün olduğu gibi yarın da okulların tatil edildiğini duyurdu. Hem 6 Şubat depreminin hem de dün yaşanan sağanak yağışın vurduğu Şanlıurfa'da yurttaşlar Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ü protesto etti. Beyazgül yurttaşın tepki gösterip yuhalanması üzerine polis ve zabıta ekiplerinin yardımıyla aracına binerek uzaklaştı. Öte yandan gece saatlerinde bölgeye giden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'yla sel felaketinin yaşandığı Şanlıurfa'da incelemelerde bulundu.
Olsun olur mu? Sizin elleriniz mübarek.
Arkadaşlar bir dakika, arkadaşlar bir dakika.